İzmir'de de çünkü kısa bir süre önce bir deprem yaşadık. Hani bu olaydan sonra olan danışanlarınız oldu mu?
Var. Şu anda oradaki danışanlardan da var. Yani orada bu depremi ha, e, yeni yaşamış olup gelmeye başlayan danışanlarımız da var.
Hı hı.
E, tabii İzmir'dekine göre kıyaslıyorum ama tabii her yaşanan travmatik olay kendine özgü e, bir e, süreç getiriyor peşinde. İşte yani uzman arkadaşlarımız e, program hazırlıyorlar. Bunlara benzer içeriklerinde olduğu, e, terapinin de yer aldığı. Buradaki aileler de belki bunlardan yararlanabilir. Bu Hepimiz çok aslında e, farklı bir dönemden geçiyoruz ve çok zor bir dönem. Onlar orada e, bir ilk bir psikolojik e, ilk yardım başlayacak onlar için, hatta başladı da. E, psikoterapi daha uzun soluklu devam edecek. E, önce orada bir organizasyonun yapılması, onların temel ihtiyaçlarının giderilmesi gerekiyor. E, hem bu şok etkisinden de biraz daha hani çıktıktan sonra e, ilk hamlede başlayacak zaten onların terapi desteği ama tabii ki süreç çok zor ve çok uzun. Yani maruz bırakmayalım tabii ki ama bu şu demek değil, hiçbir şey yokmuş gibi de yaşayamayız. Onların da bir şeyleri bilmeye, öğrenmeye ihtiyacı var. Bilecek ki bu kaygı düzeyi biraz daha hafiflesin. E, o yüzden detaysız, yaşına uygun, o anne babanın hani çocuğunu en iyi tanıyan aslında anne baba. Onun isteğine, sorduğuna e, cevap olacak şekilde sadece sorduğu kadar e, ayrıntısız bir cevapla bunu açıklamak önemli. E, bunun yanında belki bu ara bir sarılma, yakın olma ihtiyacı çok artmış olabilir. E, yakın teması çok da engellememeye çalışmak e, bu süreçte onlara iyi gelecek. E, rutin aslında hani diyoruz rutine dönülsün. E, çünkü rutine dönmek demek bunları unutalım, hani oldu bitti gibi bir şey değil ama hayatın devamlılığına dair bir mesaja ihtiyacımız var hepimizin, hem çocukların hem bizim. Bunun için de e, bir yerden başlamak e, özellikle çocuklara iyi gelecek. Okul bunu en iyi sağlayan yerlerden, öğretmenler, arkadaşlar, herkes bir arada birlikte aslında bunun altından daha e, sağlıklı kalkılabileceğini e, hepimiz hem görüyoruz hem de biliyoruz aslında, deneyimliyoruz önceki yaşantımızdan da. E, bunun dışında tabii ki çocuklara iyi gelecek en önemli şeylerden biri de oyun. E, bolca oyun oynuyorlar, oynasınlar da. Neyle oynadıklarının hiçbir önemi yok. Oyuncağın da önemi yok. Tekrar tekrar aynı şeyi oynayabilirler, oynasınlar. Onların iyileşme süreci o oyunda başlıyor ve bu travmayı orada işlemeye başlıyorlar. Serbest oyun, e, hiç yani anne babanın desteği orada tabii ki yan, yanında bulunmak önemli ama yönlendirmelerine gerek yok. Zaten çocuklar kendi iyileşme süreçlerini kendileri başlatıyorlar bir yerde. Ee, başka ne söyleyebilirim? Yani tabii ki ebeveynlerin de kendi e, Duygu durumu da çok önemli. E, bunları böyle konuşmamak ya da e, bastırmak yerine hissettiklerimizi e, biz de söyleyelim ki onlara alan açmış olalım. Onlar da e, duygularını ifade edebilsinler. E, çünkü bastırdıkça sonrasında daha e, farklı bir yerden tetiklenecek ve e, patlak verecek. E, duygular konuşulsun bolca. Çünkü hepimiz çok üzgünüz ve gerçekten ne yapacağımızı bilmiyoruz. E, aynalama yapsınlar olabildiğince, o duyguların geri bildirimini versinler ve şefkatle onlara kucak açsınlar. Yani şimdi hem yetişkin hem de e, çocuk olarak aslında en temel ihtiyacımız güvende hissetmek. E, şimdi ve burada olabilmek. O yüzden hani e, anne babalar şunu gözlemleyebilir. Bu ara daha hani olay çok da yeni, e, böyle daha bir yapışma hali çocukların, belki uykuda zorlanma, saldırgan davranışlarda artış ya da tamamen içe çekilme. Bu süreçte çok da böyle hani e, anormal bulduğumuz e, tepkilerden değil. Ama bu daha e, daha fazla hani bu haftalardan sonra artık süreklilik kazanırsa ve böyle devam eder. Çocuk kaygıdan hani ne yapacağını zaten şaşırır hale gel- geldiğinde e, o zaman bir uzmandan desteğe e, ihtiyaç var diyebiliriz. E, böyle zamanlarda aslında hikaye kitapları da çok da işlevsel oluyor. E, anne babalar bundan da yararlanabilirler. E, ama baktılar ki gerçekten baş edilir gibi değil ve bir çocukta bir farklılık var. Bu konudan yaşanan olaydan sonra bir farklılık var. O zaman bir uzman desteği iyi olur.